Evet, hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, çok eğlenceli bir alışveriş vlog çekeceğim. Bugün kardeşim ve annemle birlikte A V M'ye gidiyoruz. Gittiğimizde bir kutu oyunu almayı da planlıyorum. Bakalım nasıl olacak. O zaman A V M'de görüşürüz. Arkadaşlar şimdi biz A V M'ye geldik ve böyle oyuncaklara bakıyorum. Bir sürü bir sürü tatlı oyuncak var. Hatta Cry Babies'ler çok tatlı. Ama ben bugün buraya e, akıl oyunu almak için gelmiştim. Şimdi baka baka oraya gidiyorum. Burası da bir erkek bölümü. Bana hiç hitap etmiyor. Aa, bakın şurada peluşlar varmış. Ya çok tatlı değiller mi? Şu ikiye bak. Cidden çok tatlı şey. Aa, burada da varmış bir sürü. Sonra burada bileklik yapma eşyaları falan var. Kasiyer şeyleri, mutfak malzemeleri. Bakalım ne alacağım. Oyun hamurları. Şurası sanırım. Aynen. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Burada böyle okul eşyaları var. Sonra işte benim aradığım yer burası arkadaşlar. Şimdi bir karar vereceğim. Arkadaşlar uzun bir süreden sonra ben kimim oyununu almaya karar verdim. Bir bunu alacağım. Bir de arkadaşlar bir şuraya baktım. Orada şunu gördüm. Şöyle bir müfettiş tilki diye bir oyun var. Bir de onu alacağız. Arkadaşlar şimdi biz A V M'den geldik. E, vlog biraz kısa sürdü. Çünkü sadece oyuncakçıya gittik. Ama biraz daha uzun sürmesi için şimdi oyuncaktan aldığımız Ben Kimim oyununu Eslem'le birlikte oynayacağız. E, onun tahtası da mavi oldu. Şimdi e, ben bir tane karakter seçeceğim. Siz de göreceksiniz zaten, yuvarlak içine alacağım. Evet arkadaşlar, ben seçtim. E, şimdi Eslem sorularıyla seçtiğim karakteri bilmeye çalışacak.
Hmm. Kız mı erkek mi?
Kız.
O zaman hemen erkekleri eleyeyim. Tamam, şimdi sorayım. Gözlüğü var mı?
Hayır.
Gözlükleri kapatayım hemen. Hmm, şapkası var mı?
Evet.
O zaman şapkasızları kapatıyorum. Hmm. Saçları sarı mı?
Hayır.
O zaman seni hemen kapatayım. Hmm, şapkası yeşil mi?
Hayır.
O zaman yeşil olmadığına göre şapkası bu.
Evet arkadaşlar, Eslem karakterimi buldu. Şimdi hadi bakalım Eslem bir karakter seçsin, ben onu bulmaya çalışayım. Evet arkadaşlar, şimdi Eslem karakterini tutuyor. Gördünüz, Eslem bu karakteri tuttu. Şimdi ben sorularımı sormaya başlıyorum. Kız mı?
Yanlış.
O zaman kızları kapatalım.
İkinci sorum, şapkası var mı?
Yok.
Diğer sorum, e, saçları var mı?
Var.
Peki gözlüğü var mı?
Yok.
Saçları sarı mı?
Evet.
Peki dişleri gözüküyor mu?
Gözükmüyor.
O zaman karakterimiz Edward. Doğru mu?
Doğru.
Evet arkadaşlar, işte ben de bildim. Böyle çok güzel bir oyun aldık. Onun yanı sıra e, Müfettiş Tilki diye bir oyun daha aldık. E, onun da videosunu çekebiliriz. Ve birkaç tane kitap aldık. Biz A V M'den bu şekilde alışverişler yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.